Niye söylemiyorsun abi? Deniz'e sen mi yangınsın ha? Bilmediğim bir şey mi var?
Evet var. Uzak duracaksın. Çünkü o kızı ben seviyorum. Tamam mı? Deniz benim. Ben onu seviyorum. Uzak duracaksın.
Unut tüm acıları, geçmişte kalsın. Her sabah uyan aşkla bak gözlerime. İki yaralı yürek bir olduk isteyerek umutla unutma. Sen kalbimin emrisin, son güne dek benimsin. İlk defa böyle sevdim, anla. Aşk varsa umut vardır, korkma. Sar canını canıma bırakma. Sımsıcak yuva olsun ve bu an sonsuz olsun aşkla. Aşkla.
Sıla. Ne oluyor ya? Neydi şimdi bu?
Ay, ay kızım.
Günaydın.
Günaydın oğlum.
Günaydın anne. Günaydın. Sabahlar yine erken aydı.
Beni seviyor. O da beni seviyor.
Uzak duracaksın. Çünkü o kızı ben seviyorum. Tamam mı? Deniz benim. Ben onu seviyorum. Uzak duracaksın.
Bir sana bak. Bir de bana. Hiç yakışmıyorum yanına.
Hülya, neler oluyor bana anlatsana. Kadir'le kızı yemeğe bu mu göndermedi ha?
Ay anne çocuk manyağın teki. Ay Kuzey'e bırakır mı kız da onu baş başa ya? Olacak iş mi? Ay evlenecekmiş de bilmem ne bilmem ne. Daha neler.
Deniz istemedi yani ha?
Ay yok anne, kız istemeyince bunu zorlamaya kalkmış ya.
Allah Allah. Yani şimdi sen diyorsun ki Kuzey ile Deniz'in arasında bir şey yok diyorsun, öyle mi?
Ay anne gözünü seveyim ya, var ya neler kuruyorsun kafanda. Bırak annem bırak. Hiçbir şey aralarında yok.
İnşallah. Of of.
Şu hale bak. İyice palyaço gibi oldum. Benim hemen yıkamam lazım bunu.
Sıla. Ne oldu yüzüne tüp patlamış gibi?
Yok bir şey. Ben makyaj şey yaptım da ben hemen lavaboya gidip bir halledeyim.
Ah, ne oluyor be?
Ne oldu ki?
Ay bir yere çarptılar galiba, bir bakalım.
İyi misin?
İyiyim iyiyim, yok bir şey.
Dur bir bakayım.
Lütfen bırak, ne olur açma Kuzey.
Çok kızarmışsın ama alerjik bir şey olmasın.
Kuzey lütfen.
Bakayım şu yüzüne, kıpkırmızı olmuş.
Kuzey bırak ne olur açma lütfen.
Ya ne oluyor burada?
Yok, yok bir şey.
Deniz ne oldu yüzüne? Bir bakayım canım, bakayım.
Aç bakayım bir aç.
Kız ne olmuş yüzüne?
Buzluğu bir daha hiç boşaltmayalım. Sakar ayol her gün bir yerini çarpıyor baksana.
Ay anne kız ne yapsın?
Önüne baksın, ne yapacak başka?
Naciye teyze Kuzey beni öyle görmesin diye yüzümü kapattım. Sonra da kapıya çarptım işte.
Hayır anlamadığım, Kuzey seni öyle görse ne oluyor ha? Ne olacak?
Sen sabah sabah o boyaları niye sürdün suratına ha?
Hiç.
Yahu evin içinde makyaj mı yapılır? Kime süslendin sen?
Kimseye değil Naciye teyze vallahi. Dün Hülya abla beni öyle biraz boyamıştı. Ben de bir bakayım dedim, bir şeyler deneyeyim falan. Ama onun yaptığı gibi yapamadım tabii.
Ay kızım sen ne yapmışsın? O ruju taşırmışsın. Ay farı da var ya suratına boca etmiş. Allığı da burnuna gözüne.
Ben daha önce hiç yapmamıştım da bilemedim işte.
Bir daha da yapma zaten. Hem bu evde sen kendini kime beğendireceksin ya? Niye yapıyorsun?
Ben bakarım.
Ay Bülent mi geldi acaba?
Ay, dayı mı gelecekti anne?
Gelse yani keşke.
Anne ne oluyor?
Hiçbir şey, bir şey olmuyor.
Ablam o ne?
Hiç.
Hiç mi? Hediye mi o?
Evet anneciğim, bana geldi. Sen bana bir kahve yapar mısın?
Olur tabii, hemen.